Değerli SAT-7 Türk izleyicileri merhaba. Kusursuz Plan programına hoş geldiniz. Bugün yine 22. mezmurdan sizlere ayet paylaşmaya devam edeceğim. Tüm halklar üzerinde hüküm sürecek olan Rabbin tüm soylar üzerinde de hüküm süreceğini Davut bu mezmurunda bahsediyor bizlere. Ve Davut'un yazdığı bu mezmurda son bölümdeki ayetlerde daha önce de işlemiştik. Rabbi öven, Rabbi yücelten ve Rabbin bütün evrendeki hakimiyetini, yüceliğini gösteren ayetler, peygamberlikler bulacağız. Ve Davut bu ayeti yazdığında aslında Tanrısı Rabbin kendi üzerinde egemenliği olduğunu söylüyor ve bütün halkların ve yönetimlerin de üzerinde egemenliği olduğunu da söylüyor ayetlerde. Ve aslında Davut bu ayetle Tanrısı Rabbin tüm evren üzerinde yönetimler ve her şeyin üzerinde egemen olduğunu da belirtmiş oluyor. Çünkü Davut'un krallık yaptığı zamanda diğer uluslardan çok tanrılara inanan o kadar çok millet vardı ki etrafında. Ve bu mezmuru yazdığı zaman insanlar okuduğunda onun tanrısının tek tanrı olduğunu ve tüm evren üzerinde egemenlik kurduğunu da bu şekilde öğrenmiş oluyorlardı. Aslında fazla vakit geçirmeden bu mezmur 22. mezmurdaki bahsettiğimiz ayeti sizlerle birlikte paylaşayım. Çünkü bilindiği üzere 22. mezmurda 26. mezmura kadar acı çeken, feryat eden, haykıran bir Davut varken 26. mezmurdan 31. mezmura kadar onu öven, her şeyin üzerinde onu yücelten bir Davut görünümü vardır. Evet, bu şekilde Mezmur 22. mezmurda 27. ve 28. ayetleri sizlerle paylaşıyorum. Yeryüzünün dört bucağı anımsayıp Rab'be dönecek, ulusların bütün soyları onun önünde yere kapanacak. Çünkü egemenlik Rabbindir, ulusları o yönetir. Evet, bu ayetlere amin diyorum. Çünkü bugün de böyle olmasını, aminlerle yerine gelmesini istiyoruz. Ve Tanrısı Rabbin Davut'a verdiği vaat neydi? Senin soyundan çıkacak olan bir kral yönetimi teslim alacak. İsrail halkına verilen aslında bu vaat Davut'un peygamberliği ile bütün halklara, bütün yönetimlere çevrilmiştir. Ve bütün uluslar Rabbin çocukları olacaktır. Artık Tanrı'nın karşısında acı çeken, çekmeyen, zengin, yoksul, güçlü, güçsüz, çaresiz, çare bulan, kral, ordu komutanları, kimse ondan daha üstte ve altta değildir. Artık Tanrı'nın karşısında herkes aynı konumdadır ve Rab hepsinin üzerindedir. Bu kadar açık ayetlerin aslında İsa Mesih'te yeni antlaşmada, son antlaşmada hangi ayetlerle yerine geldiğine baktığımız zaman o kadar çok ayet paylaşmamız gerekiyor ki. Ama ben bunlardan 3-4 tanesini bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Koloseliler kitabında çok açık bir ayet var bu konuda. 1. bölümde 15 ve 17. ayetler. Görünmez Tanrı'nın görünümü, bütün yaratılışın ilk doğanı O'dur. Nitekim yerde ve gökte görünen ve görünmeyen her şey, tahtlar, egemenlikler, yönetimler, hükümranlıklar onda yaratıldı. Her şey onun aracılığıyla ve onun için yaratıldı. Her şeyden önce var olan O'dur ve her şey varlığını onda sürdürmektedir. Görünmez olan Tanrı'nın, bakın burada başlangıçtan beri oğlu görünür olmuştur. Ve Tanrı'yı yücelterek, Tanrı'nın işlerini yaparak yeryüzünde aramızda yaşamıştır. Ve kusursuz planın da kendi üzerinde tamamlanmasını sağlayarak, babasını yücelterek Tanrı'nın sağına yücelmiştir. Tekrar yerini almıştır. Yeni Antlaşma'da bu ayetin karşılığını birkaç ayette daha paylaşmak istiyorum sizlerle. Yuhanna 1. bölümde 1 ve 3. ayetleri paylaşayım. Başlangıçta söz vardı. Söz Tanrı ile birlikteydi ve söz Tanrı'ydı. Başlangıçta o Tanrı ile birlikteydi. Her şey onun aracılığıyla var oldu. Var olan hiçbir şey onsuz olmadı. Bakın bir başka ayeti paylaşıyorum. Romalılar kitabında 11. bölüm 36. ayet. Her şeyin kaynağı O'dur. Her şey onun aracılığıyla ve onun için var oldu. Ona sonsuza dek yücelik olsun. Amin. Evet, bugün yine amin diyoruz. Her şey onun yüceliğiyle tamamlandı ve bunu tamamlayan da İsa Mesih'tir ve bunu tamamlayan da çarmıhtır ve bunu tamamlayan da Rabbimiz Tanrı'nın kendisidir. Değerli SAT-7 Türk izleyicileri, Kusursuz Plan programının sonuna geldik. Rab hepinizi bereketlesin.